Sayın Başbakanım, saygıdeğer hanımefendi, çok kıymetli konuklar. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde buyurmuşlar ki, üç kimsenin duası reddolunmaz. İftar sırasında oruçlunun duası, adil hükümdarın duası ve mazlumun duası. Ben de bugün iftarımı şu duayla açtım. Dedim ki, Ya Rabbi, hamdolsun ki Antalya'ya böyle bir iftar bahşettin. Hamdolsun ki bana hayattaki sevdiklerimle böyle bir iftar bahşettin. Toroslar kadar altın verseler değişmeyeceğim şu dakikalar için sana hamdolsun. Ve dedim ki, ve dedim ki, Ya Rab, şu mübarek zamanda bizi mahcup etme. Bizi çocuklarımıza karşı mahcup etme. Bizi mazlumlara karşı mahcup etme. Bizi mazlum Filistin'e, Suriye'ye, Irak'a, Mısır'a, Somali'ye, Fas'a, Tunus'a, Yemen'e, Bosna'ya, Kosova'ya, Afganistan'a, Myanmar'a, dünyanın bütün mazlumlarına karşı mahcup etme. Ya ilahi, Türkiye'nin ve İslam dünyasının bayrağını düşürme. Boynunu bükük bırakma. Son ümidini kaybettirme. Bizleri bölmek isteyenlere imkan verme. Gözlerinde ve kalplerinde perde olanların perdelerini kaldır. Dostu düşmanı ayırt edebilmeyi bizlere nasip eyle. İslam alemini ve ülkemizi düşmanın bin türlü şerrinden muhafaza eyle. Hayatını, canını, sağlığını millet için feda ederek bayrağımızı taşıyan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Samsun'dan, Erzurum'dan çıktığı yol açık olsun. Bizler Sayın Başbakanımızın millet sevdasının şahitleriyiz. Bizler onun yıllardır gece gündüz demeden, doğru dürüst uyumadan bu hayatın nimetlerini bir tarafa bırakıp kendini feda ettiğinin şahitleriyiz. Bugün kendilerini tarihi bir yolculuğa uğurlamanın tarihi şerefini hep birlikte Antalyalı hemşerilerimle birlikte paylaşıyoruz. Sevgili Antalyalılar, biliyoruz ki Başbakanımızın sevdasında en büyük makam gönüllerdeki makamdır.
Biliyoruz ki Allah sağlık verdikçe Sayın Başbakanımızın her nefesi millete hizmettir. İşte bugün bu duygularla inşallah Sayın Başbakanımızı daha büyük bir mevkiye, aslında daha büyük bir yük almaya uğurluyoruz. Bu sebeple bugün size önce Sayın Başbakanımıza bir vatandaş olarak teşekkür etmek istiyorum. iki bin üç yılından bugüne kadar Başbakan olarak Türkiye'ye ve Antalya'ya büyük hizmetler verdiniz. on bir yılda Türkiye'yi ayağa kaldırdınız. Siz Filistin'de, Mısır'da, Somali'de, Bosna'da yüz milyonlarca mazlumun sesi oldunuz, umudu oldunuz. O ülkelerde milyonlarca insan sizin resminizi duvarlara astı. Siz mazlumların kalplerine girdiniz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da size teşekkür ediyorum. Siz Türkiye'de çıkardığınız kanunlarla belediyeleri vesayetten kurtardınız. Gerçek belediyecilik sizinle başladı. Ve size bir Antalyalı olarak da teşekkür ediyorum. Çünkü sizin döneminizde Antalya modern bir şehir oldu. Sizin döneminizde Antalya yeni havalimanı, yeni hastaneler, yeni yollar, yeni okullara, arıtma tesislerine, doğalgaza kavuştu. Antalya'nın turizmi üçe katlandı. Türkiye'nin de Antalya'nın da hayalleri sizinle büyüdü. Çünkü hayaller artık gerçek oldu. Size bu sebeple Antalya adına da saygılarımı ve teşekkürlerimi arz ediyorum. Artık Sayın Cumhurbaşkanı adayımıza, Sayın Başbakanımıza Yunus'un söylediği gibi, aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur. Bize seni gerek seni. Eğer bizi öldüreler, külümüzü göğe savuralar, toprağımız anda çağıra, bize sizi gerek sizi. Biliyoruz ki bu şarkı hiç bitmeyecek. Biliyoruz ki bu sevda hiç bitmeyecek. Yolunuz açık olsun, Allah yolunuzu açık etsin. Biliyoruz ki sizin için en büyük dünya nimeti her daim millet sevdası oldu. Bundan sonra da bu sevda olacak. Cümle, cümlenizin Ramazan-ı Şerif'i mübarek olsun. Hepinize saygılarımı arz ediyorum.